Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz yine tatile geldik. Onda oda vlogu çekeceğim. Burası benim yatağım böyle. Gördüğünüz üzere böyle benim yatağım. Burası da annemin yatağı. Burası da babamın yatağı. Burası da bir ayna. İşte böyle şey yerleri var. Burası da giysi dolabı. Burası da tuvalet. Burası da kapılarını falan. Bu da anahtar. Anahtarla çalışıyor. Elektrik anahtardan geliyor. Burası da balkon. Burada sandalye var. Böyle balkon var. Buranın havuzu da var. Yani havuzunu da inşallah gösterebilirim. Burada da böyle bir sehpa var. Kahvaltı edilecek. Kahvaltı yaptırmıyorlar. Burası Ali Baba Hotel. Gelmeyi unutmayın ve Marmaris'te. Yani biz Marmaris'teyiz. Bu ikinci günümüz oluyor. O zaman arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Aa, bu arada bakın ayıcığım da burada. Hadi güle güle.